Selamünaleyküm değerli dostlar, günaydınlar, merhabalar, herkese hayırlı sabahlar. Evet dostlar, yattık kalktık yeni bir güne Bismillahirrahmanirrahim dedik. İşimizin gücümüzün peşindeyiz arkadaşlar. İşimizi gücümüze bakıyoruz. Bakalım şöyle biraz çalışalım. Sabah sabah biraz çalışalım bakalım. Şu camı biraz daha yıkayayım ya. Şu camı biraz daha yıkayayım. Yıka dur. Şu anda arkadaşlar inşaata doğru hareket halindeyim. Tuğla boşaltacağımız yere yavaş yavaş geçiyoruz. Sabah daha saat erken, saat 5.30. İndirici arkadaşlar erken geleceklermiş. Dediler güneş çıkmadan, iyigene dikmeden, öğlen sıcağı olmadan boşaltalım arabayı dediler. Ben de iyi olsun tamam dedim. Şimdi buradan gidelim, tuğlamızı boşaltalım. Herhalde kız kardeşim buraya yakın. Buraya geçer bir kahvaltı yaparız, bana bir kahvaltı verirse. Belki bayrama tatile gelecektir benimle. Alır götürürüm bunu. Ne bileyim bir şeyler düşünürük ya, bakalım. Gelesi varsa, gelmeyesi varsa götürmeyi. Gödüğüm var benim oğlum, gödük oğlum. Bunu da götürebiliriz. Ama o da arabada durmuyor ya. İlla arabayı sürecek. Anan, anan. İlla arabayı sürecek. Herif arabada durmuyor ya. Herif direksiyon hastası. Herif sabaha kadar gaz basacağım arabaya değil illa. Geçen gün babasıyla dövüşüydü. Bir aradım onu. Araba değildiler. Arabayı ona vermemiş. Babası da ağlıyor. Toşun oğlum benim. Allah bağışlasın arkadaşlar. 10 tane yeğen var. 2 tane biraderde var. 2 tane bir kız kardeşim de var. 4. 3 tane büyük kız kardeşim de var. 7. 2 tane bir kız kardeşim de var. 9.
11 tane lan. <laughs> Bak şimdi 3 tane, 2 tane biraderde, 3 tane de büyük kız kardeşimde 5. 2 tane öbür kız kardeşimde 7, 2 tane de öbüründe 9, bir tane de burada 10, bir tane de yeğenin çocuğu var. 11 tane ya. Kendimiz kocamışık ya. Kendimiz kocamışık. Yeğenimin bile çocuğu oldu yani. En büyük kız kardeşimin torunu var. Benim bir küçük kız kardeşim arkadaş. Benim bir ufağımın torunu var. Ben daha evlenmedim yani. Hesabını yapın. Torunu var derken torunu da evlenmeye kalkar şimdi. Ben de evleneceğim der. Kütmek kafalı oğlan benim. Kütmek kafalı oğlum benim. Bu da evleneceğim der ha şimdi. Dayı ben de evleneceğim der. Evet dostlar. Dilovası rampasını çıkıyoruz. Arkadaşlar dikkat edin. Bayram trafiğinde dikkat edin. Gözünüzü seveyim. Yani acele etmeyin. Uykusuz kaldınız. Dalman, telefonla uğraşman. Bu bayram trafiğinde özellikle söylüyorum. Telefonla uğraşman. Uykusuz baktınız gözünüz dalıyor, çatallaşıyor. Hemen çekin bir parka kenara.
Yani Allah göstermesin. Sen dikkat ediyorsun, öbür taraf dikkat etmiyor. En azından kurtarma payı olur. Herkes dikkatli olsun. Tatile gidiyoruz diye. Yani bir heyecan var. İlla ki herkes de annesini babasını görecek, köyüne, kentine, memleketine gidiyor. Ama gidip de arkadaşlar adam akıllı bir tatil yapmak varken acele edip sıkıntıya girip böyle şey yapmayın. Kendinizi sıkıntıya sokmayın. Gözünüzü seveyim. Rica ediyorum. Çok dikkat edin. Dün gelirken ben gördüm. Ufak bir kaza oluyor arkadaşlar. Orada yani hem tatiliniz rezil oluyor hem gideceğiniz rezil oluyor. Maddi anlamda, manevi anlamda bir ton külfete giriyorsunuz. Hepimiz aynı. Sadece sizin için konuşmuyorum. Bizim için de öyle. Gerek yok yani. İnşallah her şey güzel olur. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Bayramda her şey düzgün bir şekilde yolunda olur. Yürür gider. Hiç kimsenin başına bir şey gelmeden, kaza, bela, sıkıntı, dert, üzüntü gelmeden herkes sevinciyle bayramını, seyranını kutlar. Ailesiyle birlikte olup işinin başına döner inşallah. Ben öyle düşünüyorum. Dediğim gibi dün arkadaşlar, bir de yolda şöyle bir durum var arkadaşlar. Yolda bir kaza oluyor. Yolun tıkanma sebebi sadece kaza değil arkadaşlar. Bizim vatandaşımız meraklı. Geliyor kazanın olduğu yere, iyi gene yavaşlıyor, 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 duruyor. Yolu tıkıyor yani. O kazaya bakacağım diye. Kaza olmuş. Oraya ekip gelmiş. Polisi orada, ambulansı orada, bilmem neyi orada. İlgilenen var arkadaşlar. Yani sizin yapabileceğiniz bir durum orada hiçbir şey yok. Siz sadece yol tıkıyorsunuz. Yolu kapatıyorsunuz yani. Başka bir şey değil. O yüzden arkadaşlar sizin yapabileceğiniz bir şey olmadığı için ha doktor olursun, bilmem ne olursun, bir şey olursun. Orada o anlık hani müdahale edilecek bir şey olsun, olur diye durur bakarsın. Yani sağlık personeli olursun. Yapabileceğin bir şey olur. O zaman amenna. Ama normal vatandaşımız arkadaşlar orada ekip olduğu için sizin yapacağınız hiçbir şey orada olmuyor. O yüzden de yolu da yavaşlatıp kapatmanızın bir anlamı yok. Arkadan geleni de perişan etmenin bir anlamı yok arkadaşlar. Dün Hendek'te iki tane taksi birbirine vurmuş.
İki tane taksi birbirine vurmuştu arkadaşlar. Yani yolun da 3 şerit burası biliyorsunuz, emniyet şeridiyle neredeyse 4 şerit oluyor otoban. Burada bir şerit kapalı, iki şerit açık. Yol arkadaşlar 8-10 kilometre kuyruk olmuş. Uzamış gitmiş oraya. Hala daha da yavaş orası. Adamlar yani şeye bakmak için, kazaya bakmak için yavaş diyorlar. Arkası bir ton kuyruk olmuş. Ya millete niye eziyet ediyorsunuz arkadaş? Senin orada yapabileceğin bir şey yok. Dediğim gibi oraya polis gelmiş, memur gelmiş, amir gelmiş. Onlar müdahale ediyorlar zaten. Sen yoluna git. Sakin sakin. Oradan bir ibret çıkar. Ona göre daha dikkatli git. Yolda kapanmasın. Arkadan gelen de perişan olmasın. O kuyruk olmasın o yolda ya. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi herkes yoluna gitsin. Herkes sağlık memuru olur. Onlar dursun tabii ki. Onlar dursunlar. Çeksinler arabalarını kenara. Dörtlülerini yaksınlar. Kendilerini de sağlama aldıktan sonra müdahale edilecek bir şey varsa müdahale edebilirler. Ama öteki türlü arkadaşlar dediğim gibi durup da yolu kapatmayın. Arkadan gelenlere de bu sefer sebep oluyorsunuz. Onlar da bu sefer o sıkışıklıkta biri oraya geçeyim, biri oraya geçeyim, biri oraya geçeyim derken onlar da kaza yapabilirler. Onlara da sebep olursunuz. O yüzden sizi ilgilendirmeyen olaya arkadaşlar müdahale etmeye kalkmayın. Yani ilgilendirmeyen derken müdahale edemeyeceğiniz yani. Vatandaş olarak senin buraya hiç müdahale etme şansın yok. Edecek olanlar etmiş zaten. Evet, Gebze gişelere geldik. Bizim gidiş yönümüz sakin. Geliş yönü arkadaşlar yol trafik biraz yoğun olacak. Biraza doğru biraz daha yoğun olur. Şimdi dün cumaydı malum. İşini gücünü bitiren. Ha bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Dün cumaydı dediğim gibi işini gücünü bitiren, dün yola çıkmış olanlar var. Yorgun argın. Onlar da dikkat etsinler yine. Ve hani yorulmayayım, yorgun argın yola çıkmayayım diye sabah çıkarım diyenler de arkadaşlar bu sabah güneşi insanı böyle beyninden vuruyor yani. Öyle bir durum var. Sabah giderken sabah böyle yani 6 ile 8-9 arasına dikkat edin. O arada da ne kadar dinlenmiş olsanız da insanın uykusu gelebiliyor.
Bir de şimdi dünden işten çıkanlar memlekete gideceğim diye biraz heyecanlı olurlar. Uyku uyuyamazlar, rahat edemezler. Bazı insanlarımız yine uykusuz kalırlar. Hani daha da yorgun olurlar. O yüzden dikkat, dikkat, dikkat arkadaşlar. Öncelikle kendinize dikkat edin. Gideceğiniz yere sağ salim gidin ki karşı taraf da üzülmesin. <clears throat> Evet, buradan ben Gebze gişelerden E5'e bağlandım. E5 yönünden Darıca istikametine doğru devam ediyorum. Gidelim, tuğlamızı boşaltalım. İnşallah yer müsaittir. Adam müsait dedi ama inşallah müsaittir. Hani gidip de oraya bir de sabahın saat 5'inde kalkıp da uykusuz kalmayalım yani yalandan yere. Güneş çıkmaya başladı. Neyse değerli dostlarım, ben şimdi konum açacağım. İnşaatın yerini bulmak için. O yüzden hepinize şimdiden hayırlı tatiller, hayırlı bayramlar dileyim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah hepinize sağlık, sıhhat versin. Hayırlı bir bayram nasip eylesin inşallah. Kazasız, belasız, sıkıntısız, dertsiz, kasevetsiz, üzüntüsüz, mutlu, mesut bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Muhammet Atar kanalında kalın. Videolarımızı beğenip paylaşmaya, izlemeye, izlettirmeye devam. Abonelik ücretsiz arkadaşlar. Beğeni ücretsiz, paylaşım ücretsiz, yorum yapmak ücretsiz. Bunlarla bize destek verirseniz biz de seviniriz. Hem de videolarımız daha öne çıkıp daha da çok izlenmiş olur. Abone arkadaşlarımızdan, bizi izleyen arkadaşlarımızdan ricamız lütfen en azından hani beğeni, paylaşım yapılır. Beğeni, abone olundu. Beğeni de yapıyorsunuz. O yüzden teşekkür ediyorum. Bir de böyle sosyal medyalarınızdan paylaşım yaparsanız, paylaşım, her izleyen arkadaşımız bir de paylaşırsa bizi kendi diğer sosyal medyalarına, mesela Facebook gibi oraya, daha da güzel olur. Daha da 10 numara olur. Lütfen yani ricamız bize paylaşımlarda bulunun. Daha çok insana, daha çok kitleye ulaşalım. Bize daha da yardımcı olursunuz. Seviyorum sizleri. Teşekkür ediyorum. Bay bay diyorum.